Ve savaştan geri kalan insanlar bu sefer de kıtlık yüzünden birbirlerini yok etmeye başlarlar. Onun arkasından koyu renkli yeşil atı olan hastalık ortaya çıkar. Kıtlık yüzünden bitap düşen insanlar bu sefer de hastalığın pençesinde can verirler. Ve en son soluk renkli atı olan ölüm bütün dünyada kol gezmeye başlar. Lucifer'ın dünyaya gelebilmesi için 66 mührün kırılması gerekmektedir. Bu dört atlının da tek amacı bu mühürleri kırmaktır. Son atlı ile beraber bütün mühürler kırılmış ve insanlık yok olmuştur. Arkasından dünyaya yeni bir krallık kurmak için Lusifer gelir. Fakat bu hikaye Yeni Ahit'teki kıyamet ayetlerinde biraz daha farklı anlatılır. Atlılar 7 mührün açılmasıyla ortaya çıkacaklardır. Atlılardan ilki beyaz ata binmiş olan İsa peygamberdir.